Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte İnkılap Tarihinin birinci ünitesi yani Bir Kahraman Doğuyor'u ele alacağız. Ben size dört tane soru hazırladım. Hem konuyu pekiştireceğiz hem de sınavda karşınıza çıkabilecek mantığı göreceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz.
Soru bir. Mustafa Kemal'in çocukluk yıllarını geçirdiği Selanik şehri, dönemin Osmanlı toprakları içinde özgür düşüncelerin tartışıldığı modern bir şehir olarak biliniyordu. Bu durum, Mustafa Kemal'in hangi yönünün gelişmesine en fazla katkı sağlamıştır? A. Askeri alandaki yeteneği. B. Bilimsel meraka olan ilgisi. C. Yenilikçi ve sorgulayıcı düşünce yapısı. D. Uygulamalı eğitime yönelmesi.
Arkadaşlar cevap C şıkkı. Selanik çok uluslu ve modern bir şehir olduğu için Mustafa Kemal burada farklı fikirlerle tanıştı. Bu da onun sorgulayan ve yenilikçi bir kişiliğe sahip olmasına katkı sağlamıştır. Bakın, Mustafa Kemal'i anlamak istiyorsak Selanik'i anlamamız lazım. O şehir adeta fikirlerin kaynadığı bir laboratuvardı.
Soru iki. Mustafa Kemal'in eğitim hayatında yaşadığı okul değişiklikleri onun karakteri üzerinde etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? A. Mahalle mektebinden Şemsi Efendi Okulu'na geçmesi. B. Askeri okuldan sivil okula geçmesi. C. Sadece özel derslerle eğitim görmesi. D. Öğrenimini yurt dışında tamamlaması.
Cevap A şıkkı. Mustafa Kemal geleneksel mahalle mektebinden çağdaş eğitim veren Şemsi Efendi Okulu'na geçmiştir. Bu değişim onun modern düşünceye yönelmesinde önemli bir etkendir. Yani aslında küçük bir okul değişikliği gelecekte koca bir devrimin temelini atıyor. Çünkü o değişim zihinsel bir dönüşümün ilk adımıydı.
Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi birinci ünitede anlatılan dönemin Osmanlı Devleti'nin durumunu en iyi açıklayacaktır? A. Ekonomik olarak güçlü ve bağımsız bir devlet. B. Avrupa karşısında üstünlüğünü sürdüren bir imparatorluk. C. Siyasi, ekonomik ve askeri alanda zayıflamış bir devlet. D. Teknolojik ilerlemelerle yeniden yükselişe geçen bir güç.
Cevap C şıkkı. yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti hem askeri hem ekonomik olarak güç kaybetmiş, bu da Mustafa Kemal'in ilerideki düşüncelerini etkilemiştir. Bu tablo aslında Mustafa Kemal'in neden bir şeyler değişmeli dediğini gösteriyor. Çünkü o bu çöküşü bizzat yaşamıştır.
Soru dört. Aşağıdaki olaylardan hangisi Mustafa Kemal'in liderlik özelliklerinin ilk kez belirgin biçimde ortaya çıktığı bir dönemdir? A. Selanik'te doğması. B. Harp Okulu yılları. C. Trablusgarp Savaşı. D. Sofya Ataşemiliterliği.
Cevap C şıkkı. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı savaşmış, bu dönemde liderlik özellikleriyle ön plana çıkmıştır. Bakın, burada sadece savaşmıyor, aynı zamanda insanları bir amaç etrafında topluyor. İşte liderlik böyle başlar.